Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Melos Design olarak ikinci evdeyiz tekrardan. Bu evde çalışmalarımız devam ediyor. Size birazcık bunları göstermek istiyoruz. Şu anda biraz buralar dağınık yutonglarımız var. Mutfağımızdan başlamak istiyorum. Mutfağımızı biraz daha büyüttük. Buradaki balkon camımız vardı, onu kaldırdık. Tezgahlarımız için yerlerimizi ayarladık. Tesisatlarımızın yerlerini belirledik. Aynı zamanda balkonu da birleştirdiğimiz için balkonu ikiye böldük ki yemek kokuları gitmesin vesaire olmasın diye. Buradan bir yutong duvar ördük. Arayı da camla, separatörle kapatacağız ki kokular gitmesin. Mutfak mobilyalarımız şu anda siparişte. Buradan salona devam ediyorum. Salonda ise evimizin yeni pencereleri geldi. Eski pencerelerimiz ahşaptı. Onları yenilemiştik. Balkon pencerelerimiz de gün içinde yenilenecek. Bugün içinde gelecekler. Burada alçı sıvalarımız bitti. Zımparamız kaldı. Zımparadan sonra da boyayla parkelerimiz kaldı salonda. Giriş holümüzde ise burada bir kapımız vardı. Kapının separatörü vardı. Ahşap kapıdan beraber yapılmıştı. Biz onu iptal edip kapıyı biraz daha kenara kaydırdık. Buraya bir dolabımız gelecek. Buraya da bir karşılama aynamız olacak burada. Dış çelik kapımızı yeniledik. Biraz dağınık burası. Yutonglarımız duruyor. Fazladan yutonglarımız bu bölgede. Çelik kapımız tekrardan yenilendi. Elektrik panomuzu yeniledik. Burada bir yatak odamız var. Pencerelerimizi yeniledik şu an için. Buranın da parkeleri değişecek. Sıvası, boyası yapıldıktan sonra bu odada ters havuz tavan yaptık. Evin çoğu bölgesinde ters havuz tavan uyguladık. Tavanlar biraz eskiydi. Buradaki kapıyı iptal ettik. Bu kapı artık yok. Buralar tekrardan temizlenecek. Tek direkt iki bölüme giriş olacak. Buradaki kapıyı da iptal ettik. Burada bir kapımız vardı. Bu kapıyı yatak odasına aldık içeriye. Burada bir banyomuz var. Banyomuzun da planı biraz daha farklıydı. Biz duşu ve klozeti bu tarafa aldık. Lavaboyu bu bölgeye aldık ki burada hem dolap alanı kazanabilmek için hem de daha verimli kullanabilmek için bir banyoyu yönlerini değiştirdik. <clears throat> Bu odamızda ise burada eski bir demir panellerimiz vardı. Onları iptal ettik. Pencereyi tekrardan pimapen olarak yeniledik. Odamız aydınlandı ve bayağı ferah bir hale geldi. Aynı zamanda odamıza bir ebeveyn banyosu katmış olduk. Kattığımız ebeveyn banyosunda hem duşa sahibiz, hem lavaboya hem klozete. Yani bir banyo görevini görmeye başladı. Bir ebeveyn banyosu oldu burada da.
Projemiz gördüğünüz üzere devam etmekte. Biz sonuçlandıkça sizlerle paylaşıyoruz. Son olarak da final olarak da bir çekim daha yapacağız bu ev için. Bizlere abone olmayı unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. YouTube'dan, Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.